Geliştir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Kayıt durmuş. Gittim, açtım, kayıt durmuş. Videoyu açmadığımı fark ettim. Geçtim, açtım. Balkabağı niye dışarıda lan? Aa, paraymış lan. Oğlum balkabaklarına ne oldu? Yedin mi?
Evet.
Salak, ikisini de niye yedin?
Açtım.
İkisini insan mı yer?
İkisini yemedi.
Öteki nerede o zaman?
Onu da önceden yedim.
İnsan gider tas çorba içer ya. Salak salak herkesin her şeyin önüme çıkan her şeyi öldürüyorum. Dolaşıyorum işte öyle mama. Görevlerde bu vardı. Ne çıktı sandık olarak? Bu ne ya? Neyse para da var. Alırız böyle çat çut ederiz. Ormandan çıkarız, zengin oluruz. Oo, elmas çıktı sandıktan. Hem deri yelek hem de elmas. 53 elmasım oldu. Oğlum YouTuber'ların genelde 1000 elması falan ya da 100 elması oluyor. Benim niye 53 tane? Ama işte. Köpek gibi saldırıyor ya. Burası ne lan? Uy, burası Beren'in en sevdiği yer. Ablamın.
Öyle en iyi sandıktan buldum.
Ne? Geliyorum.
Kendim ilk başta aç.
Geliyorum yanına.
Gel beraber açak seni bekliyorum.
Oğlum ben ta neredeyim, sen ta neredesin?
Açıyorum ben ya.
Vallahi geliyorum ya. Çok yakınız. Gördüm seni.
1 2 3 deyince beraber ama.
Çekilin lan.
Tamam. Çok mu yakınız hadi?
Çocuğu bulmuyor. Değil.
Hadi hızlı ya.
Geldim. Buramıyor değil. Açtım sandığı bıraktım o yüzden. Gördüm seni. Geliyorum. Onun da sandık mı çıkıyor bir.
1 2
Dur bekle. Açamıyorum. Heh, açıyorum.
1 2 3.
Ne çıktı lan? Savunma planı. Bu ne ya?
Hep öyle oluyor. Ya sana çıkıyor.
Testere çıksaydı. Kesin ben açtım diye öyle oldu.
Bana da zırh çıktı bak.
Ne? Ne? Onu ben keşke alsaydım. Lan her şeyi alıyor, köpeğe bak.
Ne alaka?
Bandajı aldı. Zırhı aldın. Git alfa kurtla kapış.
Ben açtım çünkü zırhı.
Git alfa kurtla kapış. Bu ne ya? Allah'ım anam. Alfa kurt var da yorumu değiştirdim.
Yürüyüş git. Anam. Lan çık git lan yanımdan. Alfa kurt geliyor. Sıkıştı gerizekalı, ben gidiyorum. Oğlum sen neredesin? Ben ateşe doğru gidiyorum. Çok yaşa. Helal bana. Çok yaşayayım.
Elleme elleme. Elleme, görevim var.
Niye? Oğlum görevini bitirmedin mi sen?
Hayır. Bir tane daha var, o da olur.
Nasıl lan? Ay. Sadece odun.
Şey dikmen var.
Flüt var, tavşan evcilleştireyim.
Evcilleştirip boşuna ayak yapma.
Ne bileyim, canım sıkılıyor. Havuç var mı lan buralarda? Havucun hepsini yedim mi lan? Aa dur, bizim tarlamızda vardı. Gel.
25'ten fazla.
Tavşan. Adını ne koyayım?
24 evcilleştirdim.
Şöyle. Zibidi koyacağım adını. Ne zibidisi lan? Ölümcül. Ölümcül. Tavşan. Tavşan. Tavşan da değil. Tavşan. Zibidi. Ne? İyi. Al öl. Adını koydum. Geber lan. Gerizekalı.
Bam bam bini bam bam bini kuzini. 3 kere bunu koyabiliyoruz. Bunu savunma planına.
Sen daha saldırı olsun ya.
Saldırı geliyor ya bu akşam salak.
Bu akşam.
He. Yaz okumadım. Ne yaptın lan? Yatak yapmış. Ben ne diyorum, niye bu kadar azaldı? 70'ten 40 oldu lan. 30'luk bir şey yapmış olmalısın.
20.
Oğlum 70'ten. Bizim şeyi yapmamız lazım. Savunma planı. Petrol santrali yapmamız lazım. Ulan ne kıpırdıyor diyorum ben de. Gel gel gel. Ya sıkışmış ya. Flüt nerede? Çağırayım şu an. Dur, flüt elimdeymiş. Gel lan buraya. Bakayım flütü de.
Sana kurt kürkü lazım mı?
Hangi?
Normal.
Normal kurt kürkü lazım değil ki bana. Alfa kurt kürkü lazım. Gel tavşancık seni mal. Senin gibi bir mal tavşancık. Lan kurt geldi sıradan.
Geyik bu gece aç ha.
Ateşe dönüyor. Geyik bu gece açken kurtulamıyorsun ya. O sıkıntı. Bak. 3 dediğimde gelecek. 1, 2, 3. Geldi.
Sen ne yapıyorsun?
He. Anam kurt da var. Artı kurt. Dokunamazsın bana, dokunamazsın, dokunamazsın. Zıplaya zıplaya gidiyor. Aha bana bu mermiden lazım.
Al sana getirdim abi.
Pasta ver lan, yiyeceğim. Şaka.
Getir lan.
Ver. <laughs> O iki tane pastayı hastaneden bulmuştum.
Getirdim, mermiyi aldım.
Evet, aldım hemen. Kaptım gibi. Kaptım hiç gibi hemen. Öl. İsmi Öl.
Na, na, na. Burada saldırı gelecek ya, burada duracaksın. Onun şey nerede lan? Saldırı oluyordu bu akşam. Kırmızı üstteki yazıyı gören var mı? Saldırı oluyordu lan. Benim peşimde.
Tamam mısın?
Yürü git lan senin, shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Gitti. Korktum onu. <laughs> Açsan bize ne lan, bizi mi yiyeceksin köpek? Oğlum geyiği vurup öldürelim işte. Niye böyle bir makanik yok?
Ölümsüz.
Niye ölümsüz? Kafasına 16 tane, kafasına tam tamına atom bombası atarlar, ölür bu. Bu gece kötü birileri saldırıyor, hazır ol. Çıkamıyorum.
Odun topla. Veya yakıt bul gidip.
Tamam.
Ateşi yükselt.
Tavşanımla gidiyorum. Yakıt buldum. Sandık aç. En kötü sandığı açtım, yakıt çıktı. İyi sandıklarda da doğru düzgün bir şey çıkmaz. Bu nasıl iş? Bir şey isteriz çıkmaz lan. İyi sandıklarda bir şey isteriz çıkmaz. Ölüyormuş lan normalde mızrakla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç vuruşta öldürdüm o? Oo, büyük el feneri çıktı. Geyik atsa o kadar sıkıntı etmez. Ben de. Oğlum deri yelek bulup bulup duruyorum. Başka bir şey bulamaz mıyım? Fakir gibiyim. Fakir gibi hiçbir şey bulamıyorum. Oğlum sana gider o küçük şeylerden bandaj çıkar. Bana gider demir şeyi çıkar. Odun topladım bu arada. Dönüyorum. Beleşe kırılmış odun buldum, onu aldım. Kar yerinde güzel şeyler çıkıyor aslında. Buz baltası falan.
Bunlar ne işe yarıyor?
Normal iyi baltadan daha iyi.
Dondum lan hemen. Şunu yiyeyim de bir.
89.
Ha, gelemiyorum. Dondum çünkü. Tepinmeyin işte. Salağa bak, hala çivi atıyor. Bir de kömür buldum. Geliyorum. Sen burada nasıl bulamadın lan? Sen çok dolaşıyordun.
Ateşe at ateşe.
Odunu ateşe at demedim ki. Tamam. 99. Odun yok.
Ben buluyorum. Sen git şeye.
Ağaç buldum.
Köpük kıyma. Ne? Ha.
He, bir tane ağaç buldum. Geyik saldırıyor. Lan.
Gel hızlı.
İnternet gitti.
Ali.
Dur, internet gitti salak. Lan gitmiyor da bu ekranımdan. Bırakmıyor. Bıraksana.
Allah belanı ya.
Ya ne diyorsun ya? Küfür.
Hep sen de böyle oluyor abi. Bak ben ölmek üzereyim.
Ya açıl. Açıl. Aa, kafayı yiyeceğim, açıl.
Sen niye feneri açtın ki? Feneri kapat.
Fener almadım ki, elimde mızrak var.
Az önce feneri aç.
Lan bırak bırak bırak. Geyik kovalıyordu, benim bir suçum. Salsana sen kardeşim, sal sal sal. Dur şuraya gidersem belki açılır. Hadi be. Açıl. Açılmıyor. Kaldı böyle. Öldün mü?
Hı hı.
Ben çıkıyorum.
Çık tekrar gir. Bandaj var.
<laughs> Çıkmıyor. Çıkmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Bitti.
Lan gelip kurtarsana beni.
Bitmedi.
Elimden eşyaları değiştirebiliyorum herhalde.
Bitti.
Şey yap. Çık. Geri gir.
Çıkılmıyor. İzin vermiyor bu piç.
İyi misin oğlum?
Lan mal izin vermiyordu.
Direkt oyundan çıksan aptal.